Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle solo test oynuyoruz kardeşimle. Önce kardeşim başlayacak. Heyecanla bekliyoruz kimin kazanacağını. Ya Ceylin elini biraz şey tut. Acaba kim kazanacak? Ya.
Yedi tane kaldı arkadaşlar.
Oha! Arkadaşlar yedi tane kaldı.
elli puan, elli puan ha gayret.
Arkadaşlar yedi piyon bıraktı bakın. yedi piyon bıraktı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. yedi piyon bıraktı.
Ya.
Bakın arkadaşlar bir sayın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yediye bakalım. Bakın yedi puan. yedi piyon şurası. Ha gayret. elli puan aldı. Bunun normal en yüksek puanı iki yüz puan arkadaşlar. Şeyliğini aldı. Evet. Devam edelim. Şimdi ben yapacağım. Yarışacağım. Diz, dizeyim şunları.
Bakalım sen kaç puan alacak?
Ben seni geçerim. yedi ne?
Çok merakla bekliyorum.
Benim en düşük puanım beş.
Beş.
Evet.
Anladım.
En yüksek puanım iki.
Ama bence sen sekiz diyorsun bu arada.
He he.
Belki de dokuz bilinmez.
Hmm. Ya he he. En fazla bırakacağım beş benim. Başka bir şey değil.
İki farktan ne olacak ki? Orada oluyor.
Sen çek beni şimdi.
Evet arkadaşlar ben başlıyorum. Şimdiden bitti Ceylin benimki. Devam edelim.
Çok merak ediyorum kim kazanacak acaba.
Ben kazanacağım, garantisini vereyim.
Garantisini bence verme çünkü sen ancak sekiz veya dokuz vurursun.
Hı hı. Sen öyle san. Kendini kandırıyorsun şu an. Hmm, şunu şöyle yapayım. Şöyle. Şöyle. Ondan sonra şöyle arkadaşlar. Bir de böyle. Oy.
Altı,
Arkadaşlar benim altı tane kaldı.
altı, yetmiş beş puan tecrübesiz. Bu benim en sevmediğim şey. Sana geldi bu da.
Niye seninki yedi piyon kalıyor? Sana tecrübesiz demiyor da bana şey diyor, tecrübesiz diyor.
<laughs> Ben benim en sevmediğim puan bu yani.
Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik.